Elindeki nedir oğlum?
Benzin abi.
Neden?
Dükkanı yakacağız abi.
Duydun mu? Dükkanı yakacağım dedi. Çıkar oğlum şunu. Hemen çıkar. Ulan oğlum ben size ne kadar maaş veriyorum. Her gün size nasihat ediyorum. Siz yola çıktığınız adamı niye anlamıyorsunuz lan? Niye anlamıyorsunuz oğlum beni? Amına koydum. Araba zaten gidecek. Kuş gitmiş. Daha hala diyor arabayı yakacağım.
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Belki ölürüm. Asla yıkılmam. Ben yıkılmam.
Ben size ne dedim oğlum?
Abi e, Müjdat konumunuzla ilgili mevzuyu sonradan uyandırdı bana. Biraz geç oldu, eşeklik yaptı. Konumunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Şimdi tanıdım abi. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ayrıca abi yani şiddet bir çözüm yolu değil ve ben buradayken Fikret abiye karışamazsın. Tamam ben karışmıyorum. Ben karış, ben karış, ben karışmıyorum.
Oğlum şu yollara bir bakın.
Ben vallahi. Abi karışmıyorum.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun. Ah!
Abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya.
Neden lan?
Abi ödü...
Lan?
Ah, abi lütfen.
Lan lan?
Ah, abi lütfen dedim ya.
Abi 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 yapma.
Ah, tamam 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 tamam.
Abi abi vur, abi yapma. Abi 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 bir yanlış anlaşılma var galiba. Vurma.
Lan bir daha sizi burada görürsem
Vallahi.
Hı hı.
okul arabasının içine sokar, şişenizde girer gırtlağınızdan çıkarım. Bu gırtlağınızdan.
Evet.
Ne çıkarmışlar lan bunlar?
Bir heykel bir de tablodur abi.
Ne tablosudur lan?
Vallahi resimli bir tablodur abi.
Resimli tablo güzel olmuyor ki lan. Siktir et. Ver lan gözlükleri.
İstihkakın yarısıdır.
Anladım abi.
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Belki ölürüm. Asla yıkılmam. Ben yıkılmam.